Arkadaşlar herkese iyi geceler. Gecenin bu saatinde yayını açtık. Çünkü gerçekten sosyal medya İtalya'dan gelen iddialar üzerine bir hayli hareketlendi. Herkes de bir yandan bilgi istiyor. Buna da kayıtsız kalamadık tabii ki. Genel bir değerlendirme ve yönetimle yaptığımız görüşmenin, yöneticilerden aldığımız bilginin, e, sorduğumuz diğer kaynaklardan aldığımız bilgiler ışığında sizleri bilgilendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. İyi yayınlar dileyen herkese de çok teşekkür ederim. Giresun'dan, ülkemizin çeşitli yerlerinden, yurt dışından herkese selam olsun arkadaşlar. E, Rabiot konusuna geleceğim. E, hemen aslında bugünkü bir başka gündemle e, başlayayım. Transfer haberine bağlayacağım o, o konuyu. Birbirine bağlı çünkü. E, bugün yine Galatasaray'ın son iki yıldaki transferlerinde görünen yüzlerden biri olan George Gardi ile ilgili e, yine birçok e, iddia vardı bugün sosyal medyada. Bugün o konuyla ilgili biraz bilgilendireyim sizi. Daha önce Sayın e, İbrahim Hatipoğlu bu konuyla ilgili bir açıklama yapmıştı. Hani bizim kimseyle e, herhangi bir menajere, temsilci veya herhangi birine hani bir ambargo uyguladığımız veya e, herhangi bir durum söz konusu değil. Herkesle çalışabiliriz Galatasaray'ın menfaati adına demişti. Şimdi yine Gardi konusu gündeme gelince şöyle e, bir ifadede bulunayım. Ya bir kere bence son iki yılda hani Okan Hoca, Erdem Bey'in, Dursun Başkan'ın emeğine haksızlık yapılmaması lazım. Sanki hani Gardi'yi onun üstünde konumlayanlar var, onların üzerinde konumlayanlar var. Transferlerin baş mimarı Erdem Bey'dir. Onun hakkını vererek başlayalım yayına istiyorsanız. Ee, Gardi bir, bir oyuncunun menajeri de değildir veya bir oyuncu grubunun menajeri de değildir. Gardi aracıdır. Yani şöyle ifade edeyim. Ee, bir oyuncuya talip olursunuz. Yöneticiler e, oyuncuyla temasa geçmek ister. Gardi ise kontak sağlar. Yani Gardi'nin misyonu budur arkadaşlar. Önce onu bir e, anlatayım dedim. İkincisi, bu yönetimin Gardi ile bir problemi yok. Hatta şu an e, Galatasaray'a en yakın olan transferin içinde Gardi var arkadaşlar. Yani Gardi şu an e, Galatasaray yönetimiyle eş zamanlı çalışıyor.
E, onu da ifade edeyim. E, takip eden arkadaşlar da bunu haber olarak da istiyorlarsa yazabilirler. Hani Gardi ile Galatasaray şu an mesela ben bir şey yazıyorum, altta bana tepkiler geliyor da Galatasaray Gardi ile çalışıyor diyorum zaten. Hani benim Gardi'ye bakış açım biraz mesafelidir, bilen bilir. Ee, hani bir, böyle ondan bir kahramanlaştırma hikayesi biraz garip geliyor bana. Ama şu anki mevcut yönetiminde Gardi ile bir sıkıntısı yok. Beraber çalışıyorlar. Şu an Galatasaray'a en yakın olan transferlerden birinde Gardi ile beraber çalışılıyor. Onu e, ifade edebilirim. Hani yine e, isterseniz yine isteyen onu kendisini kahraman yapabilir. E, nasıl arzu ederseniz ben kimsenin kimi nasıl konumlandıracağını zaten karar veremem ama Gardi ile çalışıldığını söyleyebilirim buradan. Yarın evet Tete'nin cezası kritik. Yani Galatasaray Transfer Komitesi'nin de e, o konuda e, biraz hareket planı en azından daha da netleşecek bazı konularda. O açıdan iyi Tete'nin e, artık cezasının ne olacağı, nasıl bir yol izleneceği açısından. Bugün Galatasaray'da e, Avusturya'da bir zirve yapıldı. Bir transfer zirvesi yapıldı arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. E, Doué konusuna gelelim. Yani, Doué benim birkaç farklı kaynak e, işin finalize olduğunu, artık sonuçlandığını ifade ettiler. E, ancak yönetim hala biz imzayı atmadık diyor Doué konusunda. E, onu da ekleyeyim. Ama e, yani artık çok az bir e, makas e, daralmış durumda. Çok az kaldı artık. E, Doué transferini olumlu buluyorum. Bana gelen bilgi de yedi buçuk civarı arkadaşlar bonservis bedelini. E, yedi buçuk civarında ben artık işin tamamlanacağını. Bu arada bonuslar da olabilir. Yani e, dokuza dayanabilir e, o iş. Öyle e, bilgi alan arkadaşlar da var ama benim bilgim yedi buçuk diye biliyorum ben. E, yedi buçuğa sonuçlandı diye. E, <clears throat> bu arada e, ha, Doué'den konuşuyorduk. Diğer taraftan geçen gün verdiğimiz ama, e, Amar Dediç e, konusu Galatasaray'ın yedekte beklettiği isimle, yani yedekte demeyeyim, eş zamanlı yürüttü. Çünkü Dediç'le e, Doué'nin birbirinden çok fark olduğunu düşünmüyorum. Hatta Dediç'i e, bir hayli öne koyanlar da var ama Okan Hoca'nın ilk tercihinin Doué olduğunu söyleyeyim. Bunun da sebebini de şöyle açıklayabiliriz. E, yani oyuncunun boyu birincisi bir seksen yedi ve e, dinamik sert oyuncu. E, ileride farklı mevkilerde de Okan Hoca'nın bu yetisini biliyorsunuz. Yani Barış Alper'i, Kaan Ayhan'ı, Kaan belki öyle bir oyuncuydu ama özellikle Barış Alper özelinde nasıl konumlandırdığını, birkaç bölgede nasıl konumlandırdığını biliyorsunuz. E, Doué de geleceğe yönelik iyi bir sağ bek performansı aldıktan sonra yani Doué'yi çok yönlü de kullanabilir. E, onu ifade edebilirim. Bir de Rennes'den zaten topçu almak kolay değil e, uyguna ve Rennes yani sürekli e, Avrupa'ya e, gerçekten oyuncu kazandıran bir kulüp. Yani Rennes'den alınan oyuncunun çok e, Rennes Akademi'den yetişen bir oyuncu bir de Doué. E, Rennes'den alınan oyuncunun hakikaten kötü çıkması çok çok düşük bir ihtimal. Rabiot'da de, birkaç detay vereceğim. Şimdi Rabiot'u yalanlayacağım değil mi diyen arkadaşlar var. Ben olayı anlatacağım sadece. Sonra istiyorsanız soru cevap da yapabiliriz. Şimdi Rabiot konusu şöyle arkadaşlar. Benim bildiğim e, ve bu bugün bu, se, e, bu sene zaten şöyle bir söz de verdim her zaman kendime. E, hiçbir meslektaşımı zaten e, yalanlamıyorum. Gazetecilikte zaten böyle bir misyon da yoktur. E, herkes kendi kaynağına sorar ve e, söyler. Bazen yöneticiler, bazen teknik heyetler, hatta bazen futbolcular dahi transfer haberlerini pozisyonları gereği yalanlayabilirler. Bunlar çok olağandır. Ee, bu arada ne oldu arkadaşlar? Ben bir gör, görmedim, dikkat etmedim de. Ee, bu arada bir beyefendi Süper Chat'ten e, destek atmış. Yani onun desteğini biz geri iade etmek istiyoruz. Nasıl bir I B A N falan bir şekilde ulaşırsa biz onun desteğini kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bilinsin yani. Kendisinin desteğini kabul etmiyorum. Ee, iade ederiz bir şekilde. Ya da e, I B A N'la ulaşamazsak da bir e, yardıma ihtiyacı olan birine bağışlarız o miktarı. <clears throat> Doğru, o da o da bir seçenek. Ee, sokak hayvanlarına e, mama alıp bağışlayacağız o zaman. Aynen. Doğru, o öneriyi getirene de teşekkür ederim. Rabiot konusu şöyle arkadaşlar. Ee, şimdi tabii ki üst düzey pek çok e, oyuncu gündeme e, geliyor. Scout, e, futbol aklı, scout ekibi listeleri hazırlıyor, veriyor. Rabiot konusunda şöyle bir e, istişare yapılmış. E, yani Rabiot var, sözleşmesi bitiyor, ne olur? Biz bunun biz bunun e, isteklerini, maliyetini karşılayamayız diye bir istişare yapılmış. Ve şu anda da yönetim Rabiot haberlerine yönelik e, gündemimizde yok. Yani çıkan haberler doğru değil diyor. Yöneticilerden aldığımız net bilgi bu. Ama dediğim gibi sevgili kardeşim Ertan yaptı. Onun istihbarat şu ana kadar yanıldığını hiç görmedim. Şu ana kadar yanıldığını hiç görmedim. E, dolayısıyla e, Ertan bir haber yapıyorsa altı boş asla değildir. Ve yani şu an gündemde olmayan bir oyuncu iki gün sonra şartlar oluşursa, ki İtalyan medyası da birçok e, iddiada bulundu. Olabilir. Yani çünkü ya şu mantıkta bence çok makul olur. Yani şimdi on beş milyon euro on beş milyon euro bir oyuncunun bonservisine vereceğine ver on milyon euro Rabiot'a mesela. Ben sadece burada bir beyin fırtınası yapıyorum. Maaş, yani zaten alacağın on beş yirmi milyonluk euroluk oyuncunun maaşıyla Rabiot'un maaşı arasında çok fark olacağını düşünmüyorum. Ya dolayısıyla çok makul bir hamle gibi geliyor. on beş milyon euro bir bonservis bedeli ödeyeceğine on on iki ver gerekirse imza parası Rabiot'u alabilirsin. Ama şimdi mesela e, Doue'den yola çıkarsak, hocanın istediği birkaç oyuncudan yola çıkarsak, ya bana tüm yollar bu atletik, uzun boylu oyunculardan e, başka bir ismi çağrıştırıyor bir yandan. Yani e, Rabiot da o tarifi bu arada uygun bir isim. Hani belki e, atletikliğini tartışabilirsiniz e, Rabiot'un. Ama yani e, şimdi bakıldığında benim geçen yayında da hani tüm yollar bir yandan e, ona çıkıyor dediğim, geçen seneki transfer listesinin e, başında dediğim, hani Gravenberch de yani çok akla yatkın geliyor bana. Ama şu bunu istihbarat olarak söylemiyorum.
Yani Lamine Kamara yine o isim. Evet, Enver Paşa e, Kod isimli arkadaşımız, nickname'li arkadaşımız önceden bilmiş kimi söyleyeceğimizi. McTominay ile de görüşmeler devam ediyor arkadaşlar. Højbjerg'le de sürüyor. Mert Karabaş demiş ki Burhan Bey neden Galatasaray'ı takip eden gazeteciler Kemerburgaz tesisler için bir yayın yapmıyor? Tesisler hakkında bilgiye sahip değilsiniz. Çok çok haklısınız. yüzde yüz haklısınız. Bu bizim de eksiğimiz ama e, şu an oraya girebilmek için de bir takım izinler almak gerekiyor. E, yüzde yüz haklısınız. Ben elimden geleni yapacağım. E, sizlere orayla ilgili son detayları aktarmak istiyorum. yüzde yüz haklısınız arkadaşlar. Bizim de eksiğimizdir şu an. İshak Bey, beyefendi e, hiç yani yazarken bile nasıl yazdığını görmüşsünüzdür o, e, o yorumu. E, yani ben e, o şekilde bir karakterim yok yani benim. Ben o şekilde bir e, biriyle bana her fırsatta biri bana böyle vurmaya çalışacak. Sonra gelip buradan e, Süper Chat'ten destek atarak öyle bir buz, buz eritme metodum yok yani benim. Ya T, T, T T'den ya ben emin değilim arkadaşlar T T'nin ne kadar ceza gelir gelmez. Artık yani o zaten bir gün kaldı. Bakalım ne olacak. Ee, ondan sonraki süreçle ilgili projeksiyonu, yönetimin ne planladığını ben yarın karar çıktıktan sonra yapacağım görüşmelerin akabinde size e, söylerim. Çok teşekkürler arkadaşlar. Şu anki e, durum böyle. E, kampla ilgili sorular soruyorsunuz. İkinci kampta Allah kısmet ederse e, Safa ya da ben oluruz. O da Almanya'dan yeni döndü. E, ben de şu an e, uygunluğum yoktu. İkinci kampta yer alacağız. Orada çok değerli arkadaşlarımız var. Sizler için e, çabalayan eden, kendi cebinden giden e, pek çok insan var orada da. E, onları da takip ederseniz zaten en iyi şekilde aktarıyorlar şu an.
Çok teşekkürler. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.